Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanarya ötüşü. Bunu kuşlarınıza dinletebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Çiçek gibi ekstra, çiçek sepeti ekstra.
Çiçek Sepeti Ekstra'da on yedi yirmi Ocak modada kış fırsatlarına özel kışlık giyim ürünlerinde kaçırılmayacak fırsatlar seni bekliyor. Hemen Çiçek Sepeti Ekstra'ya gel. Stoklarla sınırlı indirimleri kaçırma.
Çiçek gibi ekstra, çiçek sepeti ekstra.
Bugün Superfresh'in sağladığı güvenin nereden geldiğini öğrenmek için yeni bir yolculuktayız. Ar-Ge merkezindeyiz. Bunlar yeni çıkan ürünler mi? Ben itiraf edeyim. Yani çok sert de olmaması lazım, çok yumuşak da olmaması.
Evet. Evet.
TÜBİTAK'la bir projeniz var. Ve söz konusu tükettiğimiz besinler olduğunda doğal olarak daha fazlasını merak ediyoruz. Tabii tatmin edici cevapları bulduğumuzda da fazlasıyla rahatlıyoruz. E o zaman sorularımızı sormaya ve cevaplarımızı almaya başlayalım. Şimdi Ayça Hanım, bunu burada mı geliştirdiniz?
Evet, burada Ar-Ge merkezimizde geliştirildi.
Peki bir şey soracağım. Bu pizzayı yapana kadar sizce kaç tane pizza denemişsinizdir?
Yani yüzlerce.
Peki Senem Hanım, ben şunu merak ediyorum. altı yüz elliden fazla ürün var. Her birinin yüzden fazla da deneyerek bunlar hayal ediliyor ve bulunuyor ve sonra devam ediyor. Bir de bunları yirmiden fazla ülkeye de ihraç ediyor musunuz?
Evet, yirmiden fazla ülkeye ihraç ediyoruz. Amerika'dan Cibuti'ye kadar farklı ülkelere gönderiyoruz.
Amerika'dan Cibuti'ye kadar.
Evet.
Ve onlara göre de aslında onların ağız tadlarına göre de bazı değişiklikler de yapıyorsunuz, doğru mu?
Hepsini ayrı ayrı müşterilere göre uyarlıyoruz tabii ki.
Bu pizza çok güzel. Bunun hep aynı gidebilmesi için malzeme tedariki var, bir sürü şey. Bunu nasıl sağlıyorsunuz?
Biz yüksek teknolojimiz ve uzman ekiplerimizle ham maddeden bitmiş ürüne kadar her gün ortalama beş bin adet analiz yapıyoruz.
Her gün beş bin adet analiz.
Evet. Bu sayede de her pakette aynı kaliteyi sağlamayı garanti ediyoruz müşterilerimize.
Peki bunlar yeni çıkan ürünler mi?
Evet, yeni ürünlerimiz bunlar.
Bu
Şu an yediğiniz Perfetto pizza.
gerçekten mükemmel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Bunlar ne?
Bunlar e, ıspanaklı, nohutlu ve pırasalı havuçlu gül böreklerimiz.
Bu yediğim pırasalı havuçlu. Oo, çok güzel.
Ee, burada kritik noktalarımız ürünü daha iyi muhafaza edebilmek için köşelerinin kırılmamasıydı. Bunun için ekstra bir ambalaj e, yaptık ve ürünlerin dökülmemesi için sıkı bir...
Ha. Onu nasıl çözdün? Altına karton gibi bir şeyle mi?
Aslında en başta onu da denedik ama şirinkle, sadece şöyle bir e, sıkı bir şirinkle de bunu çözebildiğimizi fark ettik ve fazla ambalaja da kaçmadan e, minimum ambalajda bunu çözmeye çalıştık.
Aa, enteresan. Müthiş. Bu kaç katlı biliyor musunuz?
yüz yirmi sekiz.
Gerçekten mi? Ee, yani milföyü hepimiz çok severiz ama ben itiraf edeyim, inanılmaz üşenirim. O yüzden hep sizinkini kullanıyorum. Bu çıtırtı da öyle her yiğidin harcı değil herhalde. Ispanaklının içinde başka ne var? Ne kadar dolu dolu.
Ispanak, soğan ve nohut var.
Hmm, aynı zamanda vejetaryenler için müthiş bir ideal.
İdeal.
Peki nasıl yapılıyor bu? Ya.
Bu tıpkı evde yaptığımız gibi ilk önce temizlenmiş sebzeler yağda kavruluyor. Güzel bir kıvama getirildikten sonra soğanla, ıspanakla birlikte daha sonra gül böreklerimiz bu şekilde üretiliyor.
Benim anladığım, sizlerden de hani gezdiklerimden hissettiğim süreçler aslında evde yapılandan pek farklı değil, sadece daha büyük ölçekte.
Evet. Evet, kesinlikle.
Başladı.
Evet.
Ha, çok yavaş yavaş gidiyor.
Yavaş yavaş inip e, ürüne basınç uygulayacak.
Yani çok sert de olmaması lazım, çok yumuşak da olmaması lazım.
Evet. Evet. O uyguladığı basıncı burada grafik olarak atıyor şu anda.
Ha, suyu çıkıyor mu, çıkmıyor mu?
Evet.
Şimdi ben buraya gelmenin bir avantajını kullanmak istiyorum. O da şu, önümüzde neler geliyor?
Çok güzel yeni ürünlerimiz olacak. Sucuklu burgerimiz gelecek ve vegan burgerlerimiz var. Tamamen veganlar için üretilmiş.
Aa, çok iyi. Bunlar da nohut.
Bunlar vegan burgerlerimiz. Bunun içerisinde e, nohut ve sebzeler var ve belli oranlarda.
Hı. Bu da fasulyeli.
O da fasulyeli versiyonu.
Gerçekten burası harika bir yer. İnanılmaz işini özenle yapan, gözleri yaptığı işi duydukları keyif ve saygıdan parlayan insanlarla dolu. Ve buradaki teknik imkanları da görünce benim aklıma böyle şu an fikirler yağıyor. Arada notlarımı alıyorum. Umarım bunları başka güzel şeylere dönüştürüp sizle paylaşacağız. Hadi bakalım. Superfresh'in yarattığı güven duygusunun altında müthiş bir emek var. Fabrikada, Ar-Ge merkezinde ve üretimin başlatıldığı yer olan tarlada bu güveni çok net görüyorum. Özellikle sözleşmeli tarımla birlikte kadın çiftçilerimize verilen desteğe şahit oldum. Bu da karşılıklı güvenin bir eseri. Sözleşmeli tarım hepimiz duyuyoruz şehirli insanlar olarak. Bir taraftan işte çiftçi ekiyor, onun e, ürününü alıp işleyecek kimse onlar arasında bir sözleşme yani bizim bildiğimiz genel olarak bu. Ama bunu tabii bundan daha fazlasıdır diye tahmin ediyorum.
Evet. Sözleşmeli tarımda öncelikle doğru bölgeyi belirliyoruz. Doğru toprağı seçiyoruz ve uygun çiftçileri belirliyoruz. Çiftçilerimize e, tohum ve gübre biz sağlıyoruz. Bitkinin gelişimini, kontrollerini uzman ziraat ekiplerimiz yapıyor ve çiftçiye alım garantisi veriyoruz. Hasat zamanını belirliyorlar ve hasat makinalarımızla hasatımızı yapıp nakliyesini yapıyoruz fabrikaya hızlı bir şekilde.
Hı hı. Peki senin tarafta yani bir çiftçi olarak sözleşmeli tarım senin için ne ifade ediyor?
Benim için e, yenilik ve sürdürülebilirlik ifade ediyor. Yani bizim bölgemizde çok fazla ürün çeşitliliği yoktu. Biz e, Kerevitaş'la, e, Superfresh'le tanışana kadar. Şimdi bir yılda iki ürün, mısır sonrası, e, bezelye sonrası tatlı mısır üretimi yapabiliyoruz. Ürünlerin toprağımıza kazandırdıkları gübre kullanımımızı azaltabiliyoruz. Benim ürünümün e, ekimden hasata kadar her anında benim yanımdalar. Kafama bir şey takıldığında, bir sorunum olduğunda bir telefon kadar yakınlar. Yapmam gerekenleri bana söylüyorlar ve ben hiçbir şekilde kafa karışıklığı yaşamıyorum hasata kadar.
Peki ben o zaman başka bir şeye... Şimdi ben aşçı olarak işte bundan on iki on üç sene evvel aşçı olacağım dediğimde böyle herkes bir böyle garip bakmış. Hani annem babam dahil herkes bir böyle ah ah vah vah yaptılar. Neyse çok şükür bugünlere geldik. Peki yani sizde de kadın çiftçi olmanın hissi farklı mı? Nasıl?
Üretimde e, Bulunmak beni mutlu ediyor. Ee, bir şeyler üretebilmek, katkıda bulunmak e, hem ailem için hem ülkem için bana büyük bir zevk veriyor. Yani herkes üretmeye katkıda bulunsun isterim.
Tamam.
Kadının elindeydiği her yer güzel oluyor.
Gerçekten öyle.
Şimdiye kadar ülkemizde çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı olan daha çok erkeklerdi. Bizim e, yaptığımız desteklerle çiftçi kayıt sisteminde kayıtlı olan kadın sayısını arttırmayı hedefliyoruz.
Tamam, ben valla ben bayağı motive oldum. Ee, valla <laughs> kapınızı çalacağım.
Kerevitaş'ta biz her alanda olduğu gibi kadın çiftçileri destekliyoruz ve çok önem veriyoruz.
Peki Vaysal Bey, bu e, TÜBİTAK'la bir projeniz var ve bayağı da heyecanlı bir proje anladığım kadarıyla.
Projemiz var, evet. Aynen, çok heyecan duyuyoruz, evet.
Onu biraz anlatsanıza.
Bu tabii TÜBİTAK onaylı ve aynı zamanda Avrupa Birliği projemiz.
Patates yetiştirmekle ilgili değil mi?
Patatesle ilgili bu çok önemli olan girdileri, işte su, gübre, işte besleme maddeleri, ilaçlama ürünleri, kimyasallar, bunların en az kullanılması için yapılan bir sistem. Burada sensörlerle yukarıdaki drone haberleşecek. Bize oradan fotoğrafını çekecek tarlanın. İşte tarlanın şu bölgesinde su eksik, işte şu bölgesinde hastalık var, bitki besindeki eksikliklerin tanımları var arka tarafında. Sürdürülebilirlik açısından çok önemli bir proje.
Ne kadar zamanı sizce olur?
Biz projenin onayını aldık. üç senelik proje. üç senenin sonunda hedefimiz kullanılan girdileri en az yüzde on beş yirmi düşürmek. Aynı zamanda da alacağınız ürünü yüzde on en az arttırmayı hedefliyoruz.
Merhabalar. Merhaba, merhaba. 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 Araçlar hazır gitmeye. Evet. Çok iyi. Üçü de bir arada mı gidiyor? Peş peşe gidiyoruz. Haydi Süper Beşler size emanet. Teşekkür ederiz. İnsanın böyle yediklerinde içinin rahat olması bambaşka bir duygu. Bununla beraber bu yediklerimizin arkasında çalışan insanların içinde de kadın emeğinin olması, bunu yapan insanların kadın emeğine önem vermesi de apayrı bir hem güven hem insanın göğüslerini kabartan bir his. Bir de Ar-Ge tesisini gördünüz. Onun içerisindeki canavar gibi çalışan insanları, onların düşünce yapılarını da gördünüz. Bu da insana bambaşka bir güven veriyor. En nihayetinde insanın içi rahat olunca yemeklerden aldığı lezzet de bir başka oluyor.